Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Sevgili balık burçları ile ilgili bu ayki açılımlarımızı yapacağım. E, aşk üzerine, sağlık, aile hayatı, aklımdaki kişi, finansal maddi durum, kariyer, bebek gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bakalım e, neler çıkacak açılımlarınızda. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız enerjisel olduğunu olarak çektiğinizi düşünüyorum ben. Hani bu ayla ilgili en çok kafanıza takılan konuyla ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Enerjiye çok inanıyorum. Hani birini çok fazla bu, bu videoların başında hep anlatıyorum. Bazen e, hani tekrar tekrar anlatıyorum ki ilk izleyenler için. E, Hani böyle bazen çok anımsadığımız biri bir anda çarşıda, pazarda karşımıza çıkar ya da bizi arar ya, onun gibi. Bu video karşınıza çıktıysa enerjisel olarak çektiğinizi ve bu ayla ilgili en çok kafanızdaki soru işareti olan konuyu, e, konu hakkında cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Şimdi ben sevgili duyarlı, e, empati gücü en yüksek olan burçlar arasında, en insancıl, en herkese yardım etmeyi seven, gerçekten balık burçları ile ilgili olumlu şeyler çok söyleyebilirim. Ee, balık burçları için bakalım. İlk önce aşk hayatı ile ilgili neler çıkacak? O hani güzel kalbinize göre aşkınız inşallah e, her daim güzel yaşarsınız aşkınızı. Şöyle hemen aşk hayatı ile ilgili kartlarımızı seçiyorum. Aşk hayatı ile ilgili kafanıza takılan, sürekli böyle dualarınızda olan, e, belki de kafanız içerisinde çok fazla e, konu olan, gündem olan, sürekli böyle meşgul eden bir konu var aşk hayatınızda ve o konuyla ilgili bir gelişme olacak. E, bu konuyla ilgili böyle bir adım ileri bir adım geri bir durum oluyor. Yani tam çözülecekken çözülmüyor. Tam problem hani bitti derken tekrar başlıyor gibi olabilir. Biriyle küs ve da, küsüp tekrar barışmak gibi de olabilir. E, bir, bir konu var ve bu sürekli sizin kafanızda yer ediyor. Artık bunun çözülmesini istiyorsunuz ve bu ay bu, bu konuyla ilgili güzel bir gelişme başlayacak. İçinizi biraz rahatlatacak bu durum aşk hayatınızla ilgili. E, yalnız bir balık burcuysanız da şöyle diyebiliriz. Eğer e, böyle sorunlu bir e, birliktelikten ayrıldıysanız daha huzurlu, böyle biraz dualarınızın karşılığında daha iyi biriyle birlikte olabilirsiniz ve bu ay içerisinde tanışma gerçekleşebilir. Bir başlangıç var çünkü. Bir başlangıç, bir tanışma olabilir. İnşallah hani gönlünüze göre bir kişi olur hayatınıza girecek kişi. Şimdi hemen kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırıyorum.
Hemen sağlıkla ilgili bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir ayda olacaksınız. Mücadele ettiğiniz bir konu varsa işte kilo vermek, diyet yapmak, spor yapmak vesaire. Sporda dikkatli olun. Diyet yaparken yapmanız gereken diyeti bozmamaya çalışın. Mücadele ettiğiniz tedavi oluyorsunuz. Tedavi sürecini ihmal etmeyin. Bu konuyla ilgili mücadele verdiğiniz bir konuda güzel bir şifalanma ve e, güzel sonuçlar olacak sağlık açısından. Psikolojik de olabilir. Bu hani bedenen olmayabilir sadece. Psikolojik olarak da kendinizi daha çok mutlu edecek ortamlara girin, daha çok motive edecek insanlarla birlikte olun, sizin e, hobilerinizle ilgilenin, yani kendinizi mutlu edecek, şımartacak şeylerle uğraşın. E, aksi halde böyle uyarı kartı çıkmış. E, gerekeni yapmazsanız e, sonra mutsuz olursunuz ama tam tersi de gerekeni yaparsanız hızlı bir şifalanma ve mutlu, e, bu emek verdiğiniz konuyla ilgili güzel gelişmeler var diyor kartlarda. Ama uyarı kartını da dikkate alalım. İnşallah her şey gönlünüze göre sağlıklı, huzurlu olursunuz. Ee, şimdi hemen kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sevgili balık burçlarının finansal konularında neler çıkacak? Finansal ve maddi konularda bir zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Bu ay içerisinde tekrar bu gündeme gelebilir. Ee, bir borcu ödemekte zorlanabilirsiniz. Ee, işte bir yatırım yaparken dikkatli olun, zorlanabilirsiniz ama ilk başlangıç biraz zor da olsa kartların sonrasında kutlama ve gerçekten güzel bir şey elde etme var. Finansal ve maddi konularda eğer ki bu geçmişte yaşanan ya da hala devam eden ayın başında böyle bir problemi çok rahatlıkla atlatabilirseniz, bilinçli hareket edebilirseniz bir kutlama söz konusu. E, finansal gücünüz artabilir, yaptığınız yatırımlar karşılık görebilir artık. Bu ay içerisinde böyle bir kutlama ve sevinç var. Ama hep uyarı kartları var ve düşünmeniz gereken bir konu yine çıkmış. Hani bu, bu ay size hep böyle aşk konusunda da çıkmıştı. Bir uyarı kartları çıkıyor. Finansal konularda da biraz temkinli olursanız büyük bir kutlama sizi bekliyor. Arkadaşlarınızla, ailenizle bir kutlama yapacaksınız. İnşallah öyle olur. E, dikkatli ve temkinli olun. E, şimdi kartlarımızı hemen aile demişken aile ile ilgili karıştırıyorum. Aile hayatında e, çok takıldığınız bir konu var yine bir şey. Çünkü balık burçları da hassastır ya. Aileden herhangi birinin bir problemi de varsa kendi problemi gibi gerçekten içlenir, dertlenir, üzülür. O problem ettiğiniz şey biraz çözülecek. Aile içerisinde bir destek, bir dayanışma ve e, bir birliktelik olacak ve bu sorunu çözmek adına bir yol alacaksınız. Aileden sizin ya da ailenizdeki diğer bireylerle ilgili olabilir. O konu hakkında birlikte olacaksınız ve bir e, artık şey olacak.
Bir yol alma olacak. Ve geleceğe dönük aile içerisinde bir gelişme olacak. Biri biriyle tanışabilir. Mesela çocuklarınız, kardeşleriniz, herhangi biri biriyle tanışırsa bu uzun vadeli ve evleneceği kişi olabilir. İşte birisi çok iyi bir iş seçimi yapacaktır. İyi bir sınav sonucu kazanabilir. Sınav çok güzel sonuçlanabilir ve onun üniversitesi, lisesi derken böyle geleceğe dönük bir yatırım yapmış olabilir bu kişi, çocuklardan biri kendi adına. İş hayatıyla ilgili bir yatırım yapılabilir. Girilen bu ayki iş, iş çok uzun soluklu ve onunla ilgili çok çok güzel gelişmeler olabilir. E, aile hayatında yalnız bazen sorguladığınız bir konu var. Bu ay tekrar sorgulayabilirsiniz. Belki ailem için daha ne yapabilirim? Ya da işte ailedeki bir sorun varsa bunu çözmek için ne yapabilirim diye sorguladığınız bir ay da olacak ama genel anlamıyla o sorunun çözülmesi ve güzel bir geleceğe dönük bir gelişme olacak. İnşallah güzel gelişmeler sizlerin olsun. Şimdi hemen kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Ben çalışmıyorum derseniz iş ve kariyerle ilgili aileden, sevdiklerinizden birilerinin iş hayatıyla ilgili de tutabilirsiniz, dinleyebilirsiniz bunları. Hemen bakalım. İş ve kariyerle ilgili mücadele edilecek bir ay. Gerçekten mücadele ederseniz karşılığında da büyük bir kutlama sizi bekliyor. Yani e, iş mi arıyorsanız e, daha çok saldırın, daha çok mücadele edin. Biraz savaşçı bir ruh var burada. Bu ay içerisinde daha da mücadele edeceksiniz. Daha çok yere başvuracaksınız. E, işinizden memnunsunuz ama maaşınızdan memnun değil misiniz? Hemen konumu oluşturacaksınız. Hani böyle patronlarınızla, müdürünüzle, şefinizle bu konuyu konuşacaksınız. E, o maaş zammını almak için savaşacaksınız. Gibi gibi böyle hani e, belki iş ve yatırım anlamında e, bir şeyler yapacaksınız. Bu ay içerisinde gerçekten bu konuya çok ağırlık vereceksiniz. Bir mücadele eden bir ruh var burada ve bu yüzden de güzel gelişmeler yaşayıp ailece e, bu iş ve kariyerle ilgili bir kutlama olacak. O yeni işe alabilirsiniz, yeni terfi alabilirsiniz, yeni bir maaş zammı alabilirsiniz. Bir kutlama da çıkmış inşallah. Hani varsa öyle kafanızda bir şey, mücadelesini verin, hiç peşini de bırakmayın. E, iş hayatı böyledir. Gerçekten emek de ister, mücadele de ister. Şimdi kartlarımızı bebeklerle ilgili karıştırıyorum. Bebek istemiyorum ben, zaten çocuklarım da var diyorsanız. Etrafınızda bebeği olmasını isteyen kişiler varsa onlar için niyet edip dinleyebilirsiniz. Hemen şöyle açıyorum, bakalım. Bakın beklenen bir haber, haber var ve adalet kartı çıktı. Ve mutlu bir aşık çift var ve e, çok mutlu ve bir şövalye geziyor. Yani böyle bir mutlu, huzurlu, güzel bir haber veriyor. Beklenen haber geliyor. Adalet herkesin olduğu gibi doğa ona da bir bebek verecek. Mutlu bir aşık. Bebeklerle ilgili açtığımız için bu kartları e, bir bebek haberi alabilirler. İnşallah e, öyle olsun. Allah herkese sağlıklı, hayırlı evlat versin en doğru zamanda diyelim.
Ee, şimdi kartlarımızı aklınızdan bir kişiyi tutun. O kişiyle ilgili e, yorumlayacağım. Ama bu iki kişi şeklinde olabilir. Yani eşiniz, partneriniz, sevgiliniz olabilir ama bir de belki çocuğunuz, kardeşlerinizden biri ya da arkadaşınızla tutmuş olabilirsiniz. O yüzden kartları ben iki şekilde yorumluyorum. Şimdi hemen bakıyorum. İlk önce eş ve partner anlamında olursa bu kişiyle aranızda bir sorun var. Ama yola devam ediyorsunuz ama bir sorunu da çok fazla çözemiyorsunuz. Bu konuyla ilgili çok fazla düşünüyorsunuz. Nasıl çözebilirim, bunu nasıl düzeltebilirim, bu gidişatı nasıl değiştirebilirim? İşte kader çarkı burada devreye giriyor. Evet, kader diyor ki bu kişi senin hayatında olması gereken kişi. Evet, bu kişiyle düzelecek her şey. Kaderin, e, ikinizin kaderi bir. E, güzel gelişmeler olacak. Bu kadar düşünme. E, sadece yapman gerekenleri yap. Emeği, yapman gereken emek neyse vermen gereken onu ver ve bekle. Çünkü kader çarkı sizi güzel bir döngüye doğru ilerlemenizi sağlayacak. Güzel gelişmeler olacak. Bu kişiyle aranızda küslük varsa barışabilirsiniz. Sorunlarınızı çözebilirsiniz. Biraz sabır, kader sizden yana diyor kartlar. Şimdi eğer ki bu kişi arkadaşlarınızdan, çocuklarınızdan biri ise ya da işte anne babanız da olabilir. Bu kişinin hayatında ailesiyle ilgili ya da çok yakın arkadaşıyla ilgili bir sorunu var. Bu kişiden uzaklaşmıyor ama sorunu da çözemiyor. Yani yaralılar ve devam ediyorlar. Çok düşünüyor bir konuyu, ya işiyle ilgili ya parasıyla ya da bu arkadaşı ya da sevgilisiyle ilgili bir konuyu çok fazla düşünüyor. Çok fazla dert ediyor bu kişi. Ama kader diyor ki ona bu kadar düşünme. Zaten her şey yoluna girecek ve bu ay içerisinde de güzel belirtiler, güzel başlangıçlar olacak. Ee, bu konu ya da başka bir konusu olabilir ama kader çarkı onun için güzel gelişmeleri getiriyor. Güzel bir haberi var bu kişinin. İnşallah da öyle olsun. Ee, aklınızdan tuttuğunuz kişiyle ilgili kartlarımızda da bunlar çıktı. Diliyorum e, istediğiniz gibi mutlu, huzurlu, sağlıklı ve sevdiklerinizle geçirdiğiniz bir ay olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.